Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Aşk Yakar dizisi yeni bölümde neler olacak? Mehek ve Shaurya gerginliğinin devam etmesini istemeyenler, ikili arasında aşk başlasın diyenler, beğeni tuşuna bassın sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında paylaşmayı da unutmayın. Aşk Yakar dizisi tüm heyecanıyla devam ediyor arkadaşlar. Shaurya'nın yaptıkları sınırı aştı artık. Mehek amcalarının tutuklanmasından sonra iyiden öfkelendi. Öfkesini ailesine belli etmese de Shaurya'dan bunun hesabını sormak istiyor. Shaurya'nın arabasının yolunu kesen Mehek bunun intikamını Shaurya'dan alıyor. Shaurya da iadeyi ziyaret için Mehek'in evine gidecek. Amcaları Shaurya'yı hiç memnun karşılamayacak. Kanta artık Mehek'in yarışmadan çekildiğini söylese de bunun imkansız olduğunu, eğer çekilirse yüklü bir meblağ ödenmesi gerektiğini söyleyecek. Shaurya yarışmayı şehir dışına taşıyacak. Mehek bunun imkansız olacağını söylese de tazminattan dolayı istediği yere gitmek zorunda kalacak. Kudret Narı ile dertleşen Mehek olanları anlatır ve ondan yardım ister. Shaurya ne olursa olsun kalbini dinlemesini, kimseden korkmamasını söyler. Mehek iyice düşünüp taşınır ve yarışmada kalmayı ister. Mehek eşyalarını da toplayıp yola çıkacak. Sabah olduğunda Mehek'i odasında göremeyen Kanta Mehek'in bıraktığı mektubu bulur ve Mehek'in yarışma için gittiğini okur. Yengesinden özür dileyen Mehek korkup kaçmayacağını ve bunun için savaşacağını söyler. Herkes yarışma için toplanmış hazır beklerken son anda Mehek'i gören Shaurya şaşkınlık geçirir. Mehek'in gelmeyeceğini düşünmüştür ama yanıldığını anlar. Yarışma başlamadan önce herkes dinlenmek için odalarına çekilmiştir. Mehek Shaurya'dan uzak durmak ister ama Shaurya Mehek'i sinirlendirmek için odaları yan yana ayarlar. İkili bir müddet daha dip dibe olmak zorundadır. Gece sonunda herkes odasına çekilmişken Shaurya iki kadeh ile Mehek'in odasına gelir. Birbirlerine kötü sözler söyleyen ikili o hararetle içkiyi fazla kaçırır ve sarhoş olurlar. Ve beklenen sahne Mehek ve Shaurya aynı yatakta. Peki sizce Mehek sabah kalktığında ne tepki verecek? Fikirlerinizi merak ediyorum. Bir sonraki analizde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.